Geldi. Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Oh!
<laughs> Ne yapıyorsun lan Praglı?
Alaçatı'da hava nasıl?
Güzel güzel.
Bakayım. Tek mi kaldın orada?
Hayır, canlı yayınınıza bağlanmak için uzaklaştım Nisa Hanım.
O zaman bence
Şimdi ne oluyor, size soru mu soruyoruz?
yo, bana yok, sana da. Ay Beko da yazdı.
Tamam,
Baboko.
tamam, önce ben sana bir tane sorayım, sonra sen sor bir tane.
Tamam.
Memnun musun hayatından?
Şu an
Ha?
ben aslında sana çok,
Bir daha söyle.
çok değişik bir soru geliyor sana. Hazır mısın?
Sor. Hazırım.
Senin taytlarını sakladım.
Tight bende, yağmurluk bende. <laughs> Ne oldu, hayırdır? Tight'ı mı alacaksın?
Yok, ben o yağmurlu
Yağmurluğu Cemo da istedi ya.
taş kağıt makas o zaman öyle.
Vallahi senin önceliğin var ama Cemal de istedi yani şimdi.
Tamam, ben onunla konuşurum.
Sen ne vereceksin? Avokadolu bir şey var ya sende.
Ama avokadomu vermem ona göre.
Senin avokadondan zaten herkes de var. Yolda herkesi de görüyorum zaten.
Ama yani çikolata falan var.
İyi hadi bakalım. Sen İstanbul'a falan gelecek mi?
Geleceğim. Bayramdan sonra o zaman sonra seninle geleceğim Alaçatı'da. Orada yine kumu kafama atabilirim.
Hmm. Ben bir iki gün daha buradayım, sonra İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'da görüşürüz artık. Tamam. Hadi sana iyi canlı yayınlar. <laughs>